Yapmayın lütfen. Yapma abi be. Abi yapma be. Lan oğlum hayır yapmayın. Ananı satayım. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evet tamı tamına 1,5 haftadır maalesef internetim olmadığından dolayı video atamıyordum. 1,5 hafta abi, yemin ediyorum video çekmeyi, sizi, her şeyi özledim. Şöyle bir durum var, toplulukta yani YouTube topluluğunda bir gönderi paylaşmıştım ben. Bazılarınız görmemiş olabilir. Ben yine de tekrar bir açıklama yapmak istiyorum size. Toplulukta paylaşmıştım internetlerimin olmadığı için video atamadığımı falan diye. Bunu görmemiş olabilirsiniz bazılarınız. Tekrar bir açıklama yapmak istedim. Arkadaşlar maalesef Türk Telekom'un altyapı çalışmasından dolayı maalesef internetlerimiz 1,5 hafta kesildi. Ben de bu 1,5 hafta içinde maalesef ki video atamadım. Tam Win modem alacaktım ki internetler dün geldi ve bugün video atıyorum. Yani kusura bakmayın, benlik bir sorun değil, tamamen internetle alakalı bir sorundu. Video atamadım. Bu arada 200.000 abone de olduk. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Adamsınız var ya. Bu arada 1,5 haftadır video atmıyoruz arkadaşlar. Aktifliğimiz düşmüş olabilir. Bu video sizden tam 6000 like bekliyorum. Lütfen bak, şu an sen EÖ ailesindensin. Bak beni özlemişsindir belki. Ben de seni çok özledim. Bu videoya kesinlikle like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı kesinlikle unutma. Evet, şimdi kanalımızın en çok sevilen serilerinden biri olan gözünü kaçırmama challenge videomuza tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bazen böyle devrik cümleler falan kuruyorum ama siz beni anlıyorsunuz arkadaşlar ya, ne yapalım? Konuşamıyoruz, ne yapalım ya. Tamam, şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Abi camış ya. Arkadaşlar bu arada ben spora başlıyorum. Ben de öyle kas yapacağım. Gözünüzü sakın kaçırmıyorsunuz diyordu. Ananı satayım. Düşünsenize kafasının üstüne düştüğünü orada. Hayda. Abi biz iki tekerleğin üzerinde zor duruyoruz. Siz nasıl bu hareketleri yapıyorsunuz? Oğlum ya vallahi korkuyorum kafasının üstüne düşecekler diye. Oo helal. Hayır hayır hayır. Üf, bu çok iyi ya. Oğlum manyak mısınız ya? Of, helal olsun. Nasıl sıçradı? Oha! Ne yaptı o, anlamadım. Oğlum şöyle şeylere binmeyi çok istiyorum da çok korkuyorum ya. Bir şey olacak diye.
Oğlum gerçekten var ya, böyle nasıl diyeyim sana? Ölüme kafa tutan insanlar var ya. Ciddiyim bak. Böyle videoları görünce aklıma böyle şeyler geliyor. Oha! Sen sıyırmışsın.
Abi aslında çok eğlenceli. Ama bir o kadar da tehlikeli hareketler var. Şuna bir baksana abi ya. Kim cesaret edebilir ki şöyle bir şeye? Ya tamam, altı su olursa olsun ben o kadar yükseklikten suya atlayamam. Şuna bak bak, kafasını çarpma şeyi var abi. Siz sıyırmışsınız reis. Bak bak, gözüne sokacak bak. Lan donun düştü lan. Lan oğlum. Lan oğlum lan. Abla. Abla çok güzelsin abla. Abla. Şaka mısın lan sen? Hayır, hayır, ananı satayım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.